Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Demet Özdemir'den ve Demet Özdemir'in Doğduğu Ev Kaderindir dizisinde arkadaş olan Kibrit'ten yeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir dizide biliyorsunuz Kibrit'in annesi, yani Zeynep Kibrit'in annesi ve olan bitenden onun haberi olsun istiyor ve Kibrit'i okutmak istiyor ve anne olmak çok zor diyor ve Kibrit'i anne ve baba oldular. İbrahim Çelikoğlu da yani Mehdi karakteriyle ilerleyen bölümlerde biz bakalım neleri göreceğiz. Takip ediyoruz, izliyoruz. Yepyeni karelerle yine sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Takip ederseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşeceğiz arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.